Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Ben iyiyim, gayet iyiyim. E, hatta narsist videolarına başladığım ormandayım yine. Çok güzel değil mi? Şahane. Bakın ve köklenin arkadaşlar. Şimdi biraz bir e, dertleşelim, konuşalım istedim. E, narsizmle alakalı uzun zamandır çok böyle e, rahat bir paylaşım yapmıyordum. E, tabii deneyimler oluyor. Bu deneyimleri aktarmak önemli çünkü biliyorum ki sizlerin de hayatında bu deneyimlerin yeri var. E, sizler de çok benzerlerini yaşıyorsunuz. Neden benzerlerini yaşıyorsunuz? E, cümleler aynı, tavırlar aynı, e, yapılanlar aynı. E, çünkü özdeşleşiyorsunuz bizim anlattıklarımızla. Çünkü e, narsist özellikle e, öfkeli zamanlarında işte ya da sizi artık idealize etmeyi bıraktıysa çocuk versiyonuna dönüyor. Yani e, bir çocuk nasıl davranırsa o şekilde davranmaya başlıyor. Alınganlık yapıyor, kırılganlık yapıyor, sizi suçluyor, e, gaslighting yapıyor, manipülasyon yapıyor. Bunları da çeşitli şekillerde yapıyor. E, birçok videoda anlattım biliyorsunuz. E, şimdi bir çocuk ne yapar? Hani bütün çocuklar hemen hemen aynı şeylere işte üzülür, kırılır, e, birçoğu diyelim ya da. E, cümleleri de genelde benzerdir. Küstüm oynamıyorum <laughs> şeklinde. E, işte narsist o çocuk kırılganlığına döndüğü anda e, sizi vurmaya başlıyor. Annesine kızan bir çocuk var aslında. Annesine kırılan bir çocuk var aslında. Onu dinlemeyen, onu görmeyen, onu saymayan, onun ihtiyaçlarını gidermeyen ya da çok fazla bunları veren e, ebeveynleri var karşısında. Onlara olan öfke bilinç dışında o kadar e, yoğundur ki ne kadar baskılarsa baskılasın eninde sonunda e, sizin şöyle dediğiniz durumda ortaya çıkabilir mesela. Ben bir şey demedim ki. Yani söylediğim şeyde hiçbir şey yok. Neden bu tepkiyi veriyor? Neden veriyor? Çünkü onun kayıtlarında sizin o kurduğunuz cümleler e, sizi narsistlikle suçlayacak cümleler. Sen hastasın cümleleri. Çünkü e, annesine veremediği, işte ebeveynine, babasına veremediği e, cevapları aslında size veriyor. Dolayısıyla da e, karşınızda bir çocuk varmış gibi düşünün. E, çok zor biliyorum. Eğer bir evliliği özellikle yürütmek zorunluluğunuz varsa ya da annenizle babanızla bunu yaşıyorsanız, kardeşlerinizle yaşıyorsanız, e, bu narsizmi tabii ki Eee, yok saymak biraz zor. E, fakat duruşunuzu belli edebilirsiniz. Yani duruşunuzla ona, e, cevap verebilirsiniz. Onun istediği şudur, sizi bir kaos yaratır, sizi o alana çekmek ister. E, siz eğer o, orada, e, kaosun içinde kalıp kendinizi savunmaya başlarsanız, kendinizi anlatmaya başlarsanız daha da çok büyür iş. Dolayısıyla da siz suçlandığınız için haklı olarak, e, şey oluyor, e, kendinizi anlatma ihtiyacı duyuyorsunuz. O da bunu seviyor. Yani bana birisi işte kendine böyle izah ediyorsa çaresiz ve acizdir, o zaman ben yüce bir insanım diyor. Ee, orada tabii beslenme bu şekilde işte akıp gidiyor. O yüzden hani bazen diyorsunuz ya, cevap vermemek çok zor hocam, hakaret ediyor, şöyle böyle, hak etmiyorum. İşte o haklılığınıza da dokunuyor. Hak etmediğiniz yerlerden vuruyor zaten. Yani sizi şaşırtacak yerlerden vuruyor. O yüzden, e, bunun farkında olursanız eğer zaten ona doğru tepkilerle cevap verebilirsiniz ya da işte cevap vermeyerek onu, e, bir şekilde, e, yani onaramazsınız ama hadi diyeyim, e, bir şekilde yola getirebilir misiniz bilemiyorum tabii, deneyeceğiz.
Şimdi
E, narsist ihtiyaç duyulmak istiyor, e, onaylanmak istiyor, sayılmak istiyor, görülmek istiyor. Aslında bu her insanın belki temel ihtiyacı bunlar, daha da fazlası. E, fakat şemalarında bunları almadığı için, e, bunları sizden telafi etmeye çalışıyor. Yani onun ailesinden böyle bir, e, gelir yok. Ama siz ona müthiş bir yatırım yapıyorsunuz. Yani çok güzel bir yatırım yapıyorsunuz. O ailesinden alamadığı geliri sizden alıyor. E, bu, bu yatırımı da maalesef ki ziyan ediyor. Yani, e, doğru kullanamıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Tabii ben o kadar emek verdim, o kadar çaba harcadım, o kadar sevdim, değer verdim, maddi manevi işte, e, yanında oldum diyorsunuz. Ve karşılığında da, e, dönüp size yapmasaydın deniyor. E, vermesey-, vermeseydin deniyor. Şimdi burada, e, ben neyi fazla kaçırıyorum? Buna bakmak önemli. Yani ben eğer bir şeyleri de, e, kaçırıyorsam, mesela şöyle düşünün. E, narsist bir eşiniz var. Hiçbir işinde başarılı olamıyor. Sürekli işte iflas ediyor. Sürekli batırıyor bir şeyleri. Ve sürekli siz ona destek veriyorsunuz. İşte altınlarınızı bozdurup veriyorsunuz. Annenizden babanızdan alıp veriyorsunuz. Çevrenizden buluyorsunuz veya çalıştığınızdan veriyorsunuz. Ne oluyor sonra? Şimdi bunu da ne için yapıyorsunuz? Bunu şunun için haklı olarak yapıyorsunuz. Biz bir aileyiz, destek olmalıyız zor zamanlarında. Şimdi normal, e, sağlıklı bir insan bunu doğru şekilde değerlendirir. Asla sizin, e, getirip karşınıza koymaz bir gün gelip. Fakat narsist ne yapıyor? Narsist bunu da yiyor, onu da batırıyor, sonra tekrar veriyorsun, tekrar. En son vermediğiniz noktada da nankörlük yapıp ya sen zaten bugüne kadar hiçbir şey yapmadın ki, hiç bana destek olmadın ki diyerek İşte sizi, e, manipüle ediyor, bir şekilde aşağılıyor, devalüe ediyor. E siz ne yapıyorsunuz? Bu sefer diyorsunuz ki Allah Allah, yani ben bu kadar, e, emek verdim, hala daha bana bununla işte şey yapabiliyor, yaklaşabiliyor diye. İşte burada arkadaşlar ne kadar fazla verdiğinizi görün. Şimdi sağlıklı bir insan bir kere batabilir. Hepimizin başına gelebilir, zorluklar yaşayabiliriz. Ben de yaşadım. Fakat ne yapar sağlıklı insan? Ee, bir şekilde toparlamaya çalışır. Direkt gidip eşinin işte mal varlığına konmaz ya da, e, işte çaba gösterir daha fazla. Yani şimdi diyeceksiniz ki burada da ince bir çizgi var, onu da belirteyim. Ha, benimki de çaba gösteriyor aslında. Evet gösteriyor ama ilk geldiği kapı sen misin? Bu da çok normal ama sağlıklı bir birey için normal. Narsist için bu yolunacak kaz, çok affedersiniz tabiriyle baktığı bir yer. Yani ben size onu söylemiyorum, o öyle bakıyor. Şimdi bu yolunacak kaz maddi olabilir, manevi olabilir, duygusal olabilir. Yani sizin, e, duygusal alanlarınızı sömürüyor olabilir, cinsel anlamda istismar olabilir. Olur da olur. Narsist bu, her türlü faydalanmak ister. Çünkü çok aç. Yani acınacak halde aslında. O kadar aç ki kendini de görmüyor, göremiyor, istese de göremiyor. Çünkü o karşıya sürekli odaklı. Hani şu şey var ya, işte bu üç parmak beni gösterirken, pardon dört, <laughs> bir tanesi karşıyı gösteriyor. Narsistte bu var. Sadece bu parmağı görüyor. Diğerlerini görmüyor. Görmediği için de kendini onarma şansı yok. Kendini sürekli haklı çıkarma durumu var. Siz ne yaparsanız yapın asla ve asla onun gözünde haklı olamazsınız. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yok, bazen bana hak veriyor işte, e, özür de diliyor. Ne zaman yapıyor bunu? Bir düşünün bakalım. Size beş saniye. Ne zaman yapıyor? İşi düştüğü zaman olabilir mi mesela? Kendi menfaati söz konusu olduğu zaman, yalnız kaldığı zaman, duygusal açlık hissettiği zaman, e, maddi olarak ya da cinsel olarak ihtiyaç duyduğu zamanlar olabilir mi mesela? İşte bunlar çok önemli ayrıntılar. Ee, ne yapacağız peki? Yani şimdi diyeceksiniz ki, diyorsunuz, ben genelde çözüm sunuyorum aslında ee, çoğu videoda. Ne yapacağız hocam? Duruş sergileyeceksiniz, sınırlarınızı doğru çizeceksiniz. Ee, onun sizin sınırlarınızı zorladığı noktayı fark edeceksiniz. O sınırların aşılmasına izin vermeyeceksiniz. Nasıl izin vermeyeceksiniz? E, kendi duruşunuzla yine izin vermeyeceksiniz. Yani paranız varsa da söylemeyeceksiniz örneğin. Yani işte sürekli olarak sizden para çeken bir insana hayır, bu benim ihtiyacım, ihtiyacımı göreceğim. Ee, veya bir kenara koyacağım ya, bu benim en doğal hakkım mesela. Bunu yapabilirsiniz gibi gibi. E, tabii çok ayrıntı var, çok detay var. E, sizler böyle yorumlara yazdığınız zaman da ben de bilgi sahibi oluyorum. Neler hakkında konuşulabilir, nasıl örnekler verilebilir diye. E, yazarsanız yorumlara da sevinirim. Ayrıca bu videoları paylaşırsanız da E, güzel olur. Herkese ulaşır. E, farkındalık gelişir. Bizler de şifalanırız. E, aracı olan da, okuyan, dinleyen de şifalanır. Ben, e, şunu önemsiyorum, e, ki bu olmazsa olmaz aslında. E, insanın kendi kimliği, kendi kişiliğini, e, geliştirecek hamleler yapması. Yani ben kimim, ben neyim bir arayış içerisinde olması. E, bizim bir ailemiz var, evet. E, oradan bir sürü şey aldık, e, çocukluk çağımızda, erken çocukluk döneminde. E, onları taşıyoruz. Şimdi onların içinden ayıklamamız gereken neler var? Aslında annemin babamın çok doğru davranışları olduğunu düşündüğüm şeylerin şimdi geçerliliği olmayabilir ya da benim için geçerli olmayabilir, benim için doğru olmayabilir. Peki ben bunları yaparken, e, neleri çıkarıp atabiliyorum hayatımdan? E, annemle, babamla, işte çevremden o aldığım kodlarla ilgili nasıl bir yenilenmeye, nasıl bir dönüşüme gidiyorum? Buna bakmamız önemli. Bunun için de, e, tabii ki kendinizi geliştirmek, hani öyle aman içe yolculuk, kendime geldim, kendime döndüm, bu kadar basit değil. Oturup çalışacağız her hareketimizi, her davranışımızı, her sözümüzü, e, karşımızda bize ayna olanlarla hatta, e, değerlendirip bunları nasıl dönüştürebileceğimize bakacağız. Birisi bize bir şey söylüyorsa, olumsuz bir şey, e, burada kendimize nasıl bir pay çıkarabiliriz, buna bakmalıyız. E, tabii ki hani narsistler ayrı bir boyut, onu kastetmiyorum ama genel anlamda, e, karşımızda bir dostumuz, arkadaşımız, işte iş yerinden birileri, okul arkadaşlarımız, okul ortamında bize bir suçlamayla geliyorsa, e, biz bunun, e, aslında ne kadarı bizde var, objektif bakabiliyor durumunda olduğumuzda sağlıklı bir şekilde karşılıyoruz bu tür, e, durumları. Eğer ben objektif bakamıyorsam direkt savunmaya geçiyorum. Benim savunma mekanizmalarım devreye giriyor haliyle ve karşı tarafa karşı kendimi korumak için atak yapıyorum. İşte sen de böylesin, sen de şöylesin. Tamam, o da öyle olabilir ama ben neyim? Ee, ben bu verdiğim cevapla aslında onunla aynı seviyede mi oluyorum, aynı yerde mi kalıyorum? Ya da, e, ben bu verdiğim ya da vermediğim cevapla kendime ne kadar dönebiliyorum, kendime ne kadar bakabiliyorum, ben bunu mu hak ediyorum? Ee, karşımdakinin böyle konuşmasını ve benim de ona verdiğim karşılığı mı hak ediyorum? Burası da önemli. Buraya da bakmalıyım gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet.
Ormana gelmek her zaman iyi geliyor arkadaşlar. Hmm, denizle de biliyorsunuz çok samimiyiz. <laughs> Denizi de seviyorum, sahili de seviyorum. Ama orman gerçekten zihin açmak noktasında, işte, e, odaklanmak, hafızayı geliştirmek noktasında enteresan bir etkiye sahip. E, bilemiyorum, oksijenli bol olduğu içindir belki. E, bu zaten nörolojik anlamda da çok kanıtlanmış bir şey. O yüzden böyle ağaçlık alan bulduğunuzda biraz topraklanın, biraz ağaca yapışın. Benim gibi böyle sırtınızı yaslayın, ayaklarınızdan negatif enerjilerinizi atın. Köklenin. E, ağaç köklenmeye çok güzel bir vesiledir. O, kö- o kökleri o kadar güçlüdür ki siz yaslandığınızda o gücü hissedersiniz. Hiçbir rüzgarda e, ağaç kolay kolay yıkılmaz. Çünkü kökleriyle tutunur. Dalları gider, yaprakları gider ama kökleri kalıcıdır. O yüzden e, orayla köklenebilirsiniz. Yani ağaca dokunarak, ayağınızı toprağa değdirerek e, yapabilirsiniz. Bunlar çok iyi geliyor. Mesela ben böyle bu kadar seri normalde e, konuşmuyorum evdeyken bence <laughs> en azından. E, burası açıyor. Beni mesela çok açıyor. Uzun zamandır gelmiyorum çünkü çok köpek var. E, akşam saatleri yazın köpek oluyor. E, şimdi artık havalar serinleyince öğlen saati gelebiliyorsunuz. E, iyi geliyor burası. E, Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sorularınız varsa lütfen yazın, yorumlarınız önemli. Dediğim gibi paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Ee, videoları paylaşmak da bir şifa bana göre. Çünkü e, paylaşım şifa. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.